Hocam merhabalar, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Hocam, e, gençler için çok önemli bir soru, önemli bir konu. Bir genç neden evlenmeli? Hayatına yeni biriyle yürüme noktasında neden böyle bir karar almalı?
Tabii böyle bir soru sorulduğu zaman ben de gençlere şunu soruyorum. Gençler niye evlenmemeli? Evliliğin fıtri özelliklerinden bir tanesidir. İnsan yalnız yaşayamaz bu dünyada. Bedenen, ruhen, zihinsel olarak mutlaka eşini bulmak ve beraber yaşamak zorunda. Zaten bugün evliliğe itiraz eden insanlara dikkat ettiğimiz zaman birlikte yaşamaya, yani bir insanın mutlaka bir eş bulmaya, beraber bir insanla hayatını sürdürmesine karşı değiller. Neye karşılar? Nikaha karşılar. Nikahsız olsun ama birlikte yaşayalım. Nitelikli bir beraberliğimiz olsun. Aynı evde yaşayalım. Aynı yatağı paylaşalım. Aynı hayatı paylaşalım. Beraber yiyelim, içelim, gezelim, tozalım. Yani evliliğin aslında getirdiği bütün o temel ihtiyaçları görelim ama arada nikah akdi olmasın. Biz hayatımızı yaşamaya devam edelim. Buradan sosyolojik olarak baktığımız zaman demek ki insanın fıtrat itibariyle zaten belli bir yaşa geldiği zaman, belli bir olgunluğa geldiği zaman doğal olarak etrafında kendi zevcesini, kendi eşini aramaya başlıyor. E biz bir Müslüman olarak bir de dini referanslarımıza bakmamız lazım ki orada da zaten nikah bizim için olmazsa olmazlardan. Nikah kıyılması, evliliği Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın birçok hadisinde teşvik etmesi dolayısıyla da bugün gençlerin evliliğe daha sıcak, daha pozitif bakmaları gerektiğini düşünüyorum.
Hocam şimdi üniversite öğrencisiyiz, okuyoruz ama e, temel problem anne babalar bir kere evliliği bizi hazır görmüyor.
Maalesef.
Yani temel problemimiz bu. Bu konuda bir şeyler, yani bize bir tavsiye verin hocam. İçinden çıkamadığımız bir sorun yani. Kendim de inanmıyorum açıkçası evlenebileceğimi istiyorum ama.
Değil mi? E tabii şimdi anne babalar küçük yaşlardan itibaren çocuklarına adeta tırnak içinde tapar vaziyette yetiştirdikleri için, el bebek gül bebek yetiştirdikleri için aralarında öyle bir bağ kuruyorlar ki anne ve babalar çocuklarını Allah'ın bir emaneti olarak görmüyorlar. Bir mal, tırnak içinde mal olarak görüyor, sahipleniyorlar. Benim evladım, benim kızım, benim oğlum, oğlumu şöyle yetiştireceğim, kızımı böyle yetiştireceğim. Kızıyla oğluyla ilgili bırak üniversite hayatı, evliliğiyle ilgili bile kendi hayalleri var. Hayal dünyasını kuruyor. O hayalleri kurduğu zaman da işte sevgili oğlunu, sevgili kızını üniversite çağlarında evlilikle ilgili bir şey açtığı zaman kaybetmekten korkuyor. Gençlerin bir problemi yok. Türkiye'de gençlik problemi yok. Gençlerin bir sıkıntısı, sorunu yok. Türkiye'de ebeveyn problemi var. Anne baba problemi var. O anne babalarımız küçük yaşlardan itibaren çocuklarını evliliği sevdirseler problem kalmayacak. Şimdi kızlar evlenmek istemiyor. E istemezler tabii. Doğduğu andan itibaren kendisine babasını kötüleyen, evli olduğu eşini kızının gözü önünde, yani kızının da aynı zamanda babası olan kişiyi yerden yere vuran, aşağılayan, küçük düşüren, adam yerine koymayan, her iki kelimesinden bir tanesi ben Nereden evlendim bu herifle diye başlayan cümleleri duyan bir kızın yarın evlilikle ilgili güzel şeyler düşünüp evlenmesi mümkün mü? Ayette Cenab-ı Allah evlerimiz için diyor ki evlerinizi size huzur bulacağınız mekanlar yaptım. Sekine, yani sekinet bulacağız. Nedir sekinet? Gönül rahatlığı, iç huzur, manevi huzur. E bugün hangi evde sekinet var sevgili kardeşim?
Evet hocam, teşekkürler. Yani bizde değilmiş sorun, ben onu anladım. Biraz içim rahatladı ama bilmiyorum yani siz buna ne dersiniz?
İçin çok fazla da rahatlamasın, içinde çok rahatlamasın. Üniversiteye gelmiş bir genç artık akıl bali bir gençtir. Tamam, anne baba yanlış yetiştirmiş olabilir. İçinde yaşadığı çevre, toplum, sosyal medya, efendim diziler vesaire vesaire gencin aklını çelmiş olabilir. Ama kusura bakma, sen de artık yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört yaşlarında bir delikanlısın. Bir genç kızsın. Artık anneni babanı suçlama hakkın yok. Biz biraz önce anneni babanı suçladık. Senin yerine ben suçladım. Senin suçlama şansın yok. Artık bir kenara bırak, bırak ve gelecekle ilgili kararlarını alman gerekiyor senin.
Hocam kolay olarak ama kolay mı?
Sorumluluğu üstlenmen gerekiyor. Yani topu anne ve babana atarak da bu sorumluluktan kurtulamazsın. Bana bu soruyu soran bir genç bunun farkında demektir. Farkındaysan durumu çöz kardeşim. Niye kavga ediyorsun? Niye annene babana suçu atıyorsun? Niye hemen kaçacak yer arıyorsun? Sorunu kendin çözebilecek bilince sahipsin.
Hocam farkındayım, istiyorum.
Kaçışı yok.
Ama açıkçası çok da kendimde inanmıyorum yani.
Kaçışı yok. Kaçmak istiyorsun işte.
Nasıl olacak maddi konular, diğer ders konuları vesaire konular.
Maddi konular en kolay. Maddi konular.
Bunlar herkesin sorduğu sorular bana.
Bugün
Ya sen nasıl peki diyor şöyle yapacaksın, nasıl böyle yapacaksın? Gelinlik kaç para haberin var mı diyor adam. Ben ne diyeyim hocam şimdi gelinlik kaç para?
al, o, o, o zaman o zaman şöyle bir dua edeceksin. Allah iyilerle karşılaştırsın diyeceksin. Allah iyi bir eşle, iyi bir kayınpederle, iyi bir kayınvalideyle evlendireceksin. Diyor ki hadis-i şerifte Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam, namuslu, dürüst, ahlaklı, inançlı bir delikanlı kızınıza talip olursa kızınızı ona verin. Aksi takdirde fitneye, fesada sebep olursunuz. Toplumun bozulmasına sebep olursunuz. Tabii bugün kriterlerimiz değişti. Haklı olarak kızına talip olan bir gence anne ve babanın soruları değişmeye başladı. İşi var mı? İşi var. Nerede? Fabrikada. Olmaz. Benim damat adayımın avukat olması lazım. Doktor olması lazım. Memur olması lazım. Kaymakam olması lazım. Belli bir yerde kaç para maaş alıyor? Elinin körünü alıyor. Sana ne kaç para maaş alıyor? Rızkı veren Allah ya. Sana ne kardeşim ya? Ama anne babalarda problem var. Evi var mı? Arabası var mı? Kızıma iyi bakacak mı? Yok, bakacak. Ne yapayım yani? Cinderella mı alıyoruz biz? Neticede eş alıyorsunuz. İki, gençlerin de niyeti bozuk, kusura bakma sevgili genç kardeşim. Eskiden gençler ahlakı, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadisinde belirtti. Evlenecek kişi modelleri nelere dikkat edeceğimizle ilgili neydi? Ahlakı, inancı, dini değerleri iyi olan bir insanla evlenme kriteri birinci sıradayken şu an evlenecek olan delikanlıların birinci kriteri de iyi maaş alan, iyi bir yerde çalışan, iyi geliri olan hanımefendi peşinde koşuyorlar. Kusura bakma. Evlilik şartnamesi hazırlıyorlar. Evliliğin şartnamesi olur mu ya? Allah ayette kocanın hanımıyla olan nikahını sağlam, kuvvetli bir söz, akit olarak alıyor.
Allah katındaki bir sözün, bir akidin, bir efendim verilmiş olan sözün üstünde bir söz olabilir mi ya? Oturuyorlar, evleneceğiz. Boşanma sürecimiz nasıl olacak? Sen bana şunu... Daha evlenirken boşanmanın sözleşmesini imzalayan bir evlilikten hayır gelmez kıymetli kardeşim.
Üniversitedeyken bir genç evlenebilir mi? Örnekleri var ama sizin fikriniz nedir?
Kesinlikle evlenmesi gerekiyor zaten ama tabii e, o biraz önce söylediğimiz anne ve baba tarafından rahat bir şekilde yetiştirilen bir çocuğun üniversite çağlarında da aynı rahatlığı devam ettiği için işte gittiğimiz zaman Türkiye'de çeşitli şehirleri gezdiğimiz zaman görüyoruz. Gecenin saat on ikisinde birinde üniversite öğrencilerin takıldığı o kafeler bölgesinde gecenin birisinde ikisinde kahvelerde elinde Amerikan kahvesi nargilesiyle oturan bir gencin herhalde evlilik sorumluluğunu almasını beklemekte biraz hayalci olur. Ama ben şunu söylüyorum, o yükü ve sorumluluğu alan bir gencin özellikle üniversite çağlarında nefsin, heva ve hevesin zirvede olduğu. Çünkü modernite bugün gençlerimizi çok iyi analiz etmiş durumda. Gençlerimizi tamamen çözmüş durumda. Gençlerin zayıf noktalarını, zaaflarını, eğilimlerini, heva ve heveslerini, zevklerini o kadar iyi tespit etmiş ki bu gençlerin evliliği düşünmeleri, iş hayatını düşünmeleri, geleceklerini düşünmeleri, inançlarını düşünmeleri, dini değerlerini düşünmelerine maalesef fırsat kalmıyor kıymetli kardeşim. Dert etmelerini gerektiren bir durum yok. Hadis-i şerifte Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam tabir caizse bir kutsi hadis şeklinde iffetini, namusunu korumak için evlenen bir gence Allah yardım edeceğini vaat ediyor. Hocam gördünüz mü? Ben bunun faydasını çok gördüm. iki bin birde üniversiteyi bitirdim. yirmi sekiz Şubat mağdurlarındayız. Devlet bize öğretmenlik vermedi, görev vermedi, sorumluluk vermedi. Eşimi istedik. Üniversiteyi bitirdiğimde iş bulamayacağım için üniversiteyi uzatmışım. İşim yok. Mesleğim yok. Askerliğimi yapmamışım. Ama elhamdülillah evlendik. Hocam hiç mi zorluk çekmedik? Çok zorluk çektik. Çok şükür o zorluklar evliliğimizi pekiştirdi. Eşimle olan aramızdaki sevgiyi, muhabbeti, birbirimize olan güveni, birbirimizi daha iyi tanımayı ve daha iyi kenetlenmemizi sağladı. Sonrasında da Rabbim dünyevi olarak da birçok nimetini, birçok güzelliğini bizlere bahşetti. Korkmalarına gerek yok. Yeter ki niyetleri sağlam olsun. Yani hocam biz niye evlenelim? Şu niyetle evlenirseniz evliliğiniz bereketli olur. İmanınızın yarısını kurtarmak için. Evlilikle ilgili Kur'an'da Cenab-ı Allah'ın erkek kavvamdır ifadesi var. Nedir kavvam? Güçlü, kuvvetli, yük çeken, naz çeken, evliliğin sorumluluklarını üstlenmiş, hani tırnak içinde adam gibi adam demek. Kavvam sıfatını üzerinde taşıyabildiği andan itibaren bir defa bir gencin evlenmesi lazım. Bugün otuzlu yaşlara doğru ancak olmaya başladı.
Ama dönüp geçmiş tarihimize baktığımızda babamdan, dedemden, etrafımızdaki büyüklerden baktığımız zaman doğduğu andan itibaren gözünü işle başlıyor. iki üç yaşlarında keçi sürüsü gidiyor. beş altı yaşlarında tarlada, bağda, bahçede efendim işler yapmaya başlıyor. Kendi hayatımdan biliyorum, dört beş yaşlarında efendim affedersiniz atımızı alıp götürüp sulayıp getiriyordum. altı yaşlarında sabah ezanıyla beraber dört yüz beş yüz tane hayvanı dağlara götürüp otlatıp geri getiriyorduk. Efendim bağ bahçe işleri on iki yaşında, Anadolu'da on bir on iki yaşlarında ilkokul bittikten sonra birçok gencimizin babası tarafından İstanbul'a çalışmaya gönderildiğini görüyorsunuz. on iki yaşında İstanbul'a gelmiş, bir iş buluyor, çalışıyor, para kazanıyor, ayakları üzerinde duruyor, babasına para gönderiyor, sorumluluklarını alıyor, kendini koruyor, etraftan gelebilecek olan bütün olumsuzluklara karşı bir savunma mekanizması oluşturuyor. Şimdi küçük yaşlardan itibaren işleri yapmış, on iki yaşından itibaren de çalışma hayatına başlamış, ayakları üzerinde duran, sorumluluk alan bir gencin on yedi on sekiz yaşlarında evlenmemesi için hiçbir neden yok. Çünkü on sekiz yaşında evlenen bu delikanlı kavvam sıfatını çoktan hak etmiş durumda. Evliliğin de yükünü alır, eşinin efendim sorumluluğunu da üzerine alır. O evliliğin sağlıklı bir şekilde yürümesi için nerede, ne zaman, ne yapması gerektiğini de fazlasıyla bilecektir. Ama biraz daha batıya doğru geldiğimiz zaman veya bugüne geldiğimiz zaman el bebek gül bebek yetiştirilen, hiçbir sorumluluk verilmeyen, market alışverişine gönderilmeyen, lise çağlarında dahi olmasına rağmen, on yedi on sekiz yaşlarında olmasına rağmen hayatında bir lira dahi kazanmamış, evin herhangi bir ihtiyacını ve sorununu görmemiş, odasını toplamaktan aciz, ayakkabısını giymekten aciz, en ufak bir problemle karşılaştığı zaman, küçük bir sorunla, engelle karşılaştığı zaman hemen sağına soluna, annesine ve babasına bakıp onları arayan bir gencin otuz yaşına da gelse evlenmesiyle ilgili o kavvam sıfatını taşıması maalesef sıkıntı oluyor. O kavvam sıfatını bizim küçük yaşlardan itibaren çocuklarımıza kazandırmamız gerekiyor. Erkeğe kavvam derken kadına da itaatkar diyor ayette. Orada tabii itaatkar deyince hemen genç kızlarımız biz köle miyiz hocam demeye başlıyorlar. Hayır, orada kanite kelimesi var. Kanite kelimesi. Kanite baskıdan, zorbalıktan, zulümden doğan bir itaatten bahsetmiyoruz. Karşılıklı sevgiden doğan gönülden gönüle bir bağlılık. Yani erkek kavvam, evliliğin sorumluluğunu almış, evliliğin yükünü yüklenmiş, eşine sahip çıkan bir delikanlı olduğu zaman, kıvamı tutturan bir delikanlı olduğu zaman, o eşine karşı muhabbet beslemeye başladığı zaman yine bir başka ayette aranıza sevgiyi ve merhameti koydum. Daha doğrusu meveddet dediğimiz kalpte oluşanına, sevginin kalpte oluşanına muhabbet, onun davranışlara yansımış biçimine meveddet diyoruz. Meveddet diyor büyüklerimiz. Yani sevgisini, İlgisini, muhabbetini eşine yansıtmış, jestlerle, mimikleriyle, davranışlarıyla, hareketleriyle eşine o sevgiyi göstermiş, o merhameti göstermiş bir delikanlının eşiyle olan bağı, bayanın eşiyle olan bağı işte o zaman o kalite dediğimiz itaatkar duygusuna sahip olduğu zaman o evliliğin hızlı bir şekilde gerçekleşmemesi mümkün değil. Ama tekrar başa döndüğümüzde işte bugünkü yaşadığımız hayat, o seküler hayat erkeği efendim niye evleneyim, özgürlüğümü niye kısıtlayayım, bu beden benim, ben istediğim kişiyle beraber olurum, Allah milyarlarca bayan ve milyarlarca erkek yaratmış, koca bir hayatı bir insanla niye geçireyim düşüncesiyle hareket ederken bayan ben köle miyim, niye itaatkar olayım, niye efendim bir erkeğe bir ömür boyu hizmet edeyim fikriyle hareket ettiği zaman bugün gençler maalesef evlilikten uzaklaşıyorlar. Ben anne ve babalara hep şunu söylüyorum. on sekiz yaşını doldurmuş, ayakları üzerinde durabilecek, sorumluluk sahibi olan bütün gençlere bir defa bir anne ve babanın kızım, oğlum evlenmek istiyor musun? Oğlum evlenmek istiyorsan ben seni evlendirmeye hazırım deme mecburiyetinin olduğunu düşünüyorum. Evlenir ya da evlenmez. Ama bunu yapmaları gerekiyor. Üniversitede okuyan gençlerimizin bir defa üniversite bittiği anda evlilik işini halletmeleri lazım.
Hocam velev ki evlendik. Hani velev ki evlendik. Şimdi biz öğrenci baş, biz öğrenci başımıza gidiyoruz markete.
Ne demek velev ki evlendik? Ne demek ki velev ki?
elli liradan aşağı çıkamıyoruz. İnşallah o elli liraya bir şeyler alabilmişsinizdir hocam.
Sen evlen, sen evlen. Bugün Türkiye'nin birçok yerinde evlenen gençlerimize, üniversite çağlarında evlenen gençlerimize destek veren çok kurum var. Kuruluş var. Sen niyetin bu olsun. Rahat ol. Ne demek markete gidip elli liralık? Çalışacaksın kardeşim. Gerekiyorsa hem üniversite okuyacaksın aslanlar gibi. beş saat altı saat dersiniz var zaten. Ondan sonra kafelerde, nargile kafelerde sağda solda gezmeyeceksin. Gideceksin, part time işler var. Gerekiyorsa gece taksiye çıkacaksın. Eşinin, çoluğunun, çocuğunun rızkını aslanlar gibi kazanacaksın. Senin evlilikte niyetin neydi? İffetini, namusunu korumak, şeytanın sana tuzak kurmasını engellemek, Allah'ın rızasını kazanmak be kardeşim ya. Sen bu niyetle yola çıktığın zaman Allah sana ne kapılar açar. Ama bizim Allah'a olan güvenimizle ilgili bir problem var. İmani bir problemimiz var. Kusura bakma. Allah her kuluna rızk yarattığı her canlının rızkını kendi üzerine alıyor, garanti ediyor. İffeti ve namusunu korumak için evlenen gence yardım edeceğini vaat eden bir Allah'ım var benim. Hay ve kayyum olan, yaşayan, canlı ve her an yöneten bir Rabbim var. Ben bu dünyada kaygıya ve telaşa düşeceğim. İşte bizim gençlerimiz maalesef bu dünyada dünyevileştiler. Zihinlerimiz dünyevileşti, gönüllerimiz dünyevileşti. Bir zamanlar Batı'da kilisenin karşısına, Hristiyanlığın karşısına çıkan, Hristiyanlığı yok etmek için çıkan, ortaya çıkan modernite bugün maalesef İslam'ın da en büyük düşmanı ve mücadele edeni oldu. Biz moderniteye yenildik.
Bir de hayatın gerçekleri var yani hocam, işte onu diyorsunuz. Öyle mi anlamalıyız? Yani tamam, dini referanslarla geliyorsunuz, böyle kitliyorsunuz beni ama ee, sonra bir de hayatın gerçekleri var.
Hayatın hayatın gerçekleri dediğin hepsi kolay. Hepsi kolay. Ya yirmi bir yirmi iki yaşında üniversitede okuyan bir insanın aylık kazancını, evinin geçimini kazanmaması için hiçbir neden yok. İş çok. İş çok. Sevgili kardeşim, iş çok. Üniversitelerde part-time çalışabiliyor. İşkurun işleri var. Başka yerlerde var. Bugün aslan gibi bir genç, üniversite okuyan bir genç evlendiğinde gidip bir iş yerine mesleğiyle ilgili dahi olsa ben evlendim, çoluğumun çocuğumun rızkını kazanmak istiyorum kardeşim. Mesela okul saatleri dışında da şu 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 zamanlarım boş, gelip çalışmak istiyorum dediğinde gider markette kasiyer olur. Gider efendim başka bir yerde pazarda bir tezgah açar, bir şeyler satar. Gider efendim bir fabrikada çalışır ama gece bekçiliği yapar bir yerde. Eşinin rızkını, ailesinin rızkını çıkartır. Niyet halis olsun ya. Niyet halis olunca Allah yardım eder. İşte bu bile şeytanın tuzağı. Ne dedik biraz önce? İffetini ve namusunu korumak için evlenen bir genci, genç bir delikanlı evlendiği zaman onun şeytanı feryat figan ediyor diyor hadis-i şerifte peygamber. Niye feryat figan ediyor? Saçını başını yoluyormuş. Ortalığı birbirine katıyor. Eyvah eyvah ben bittim, mahvoldum. Ne oldu, niye bittin? Falanca delikanlı yoldan çıkaracağım, zina yaptıracağım, ahlaksızlık yaptıracağım, günah işleteceğim. Genç evlendi. Ben artık onu yoldan çıkartamam. Ahlaksızlık yaptıramam. Başkasının namusuna baktıramam. Günah işletemeyeceğim ben ona. Feryat ediyor şeytanı. Niye? Genç yaşta evlendiğin için. Ya senin şeytanın gitti zaten, merak etme. Rabbin seninle. Rabbin seninle. Ama biz işte o dini referanslarımızı, ayetleri, hadisleri bir kenara bırakalım. Hayatın gerçekleri. Hayatın gerçeği İslam. Hayatın gerçeği Kur'an. Hayatın gerçeği ayet. Hayatın gerçeği hadis. Benim için başka bir referans yok ki. Benim için falanca pedagogun, psikoloğun, falanca profesörün, filanca akımın, filancanın sözü değil. Allah'ın sözü. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın sözü. Büyüklerimin yaşadığı hayat. Benim örnek alacağım başka bir hayat yok ki. Bak bizler bile nasıl bir zihin kirliliği yaşamışız ki. Ya tamam hocam ama hayatın gerçekleri. Ne hayatın? İslam hayatın gerçeği değil mi? Kur'an, ayetler, hadisler hayatın gerçeği değil. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hangi hadisi bugünkü hayatın gerçeği değil? Allah'ın hangi ayeti bugün hayatın gerçeği değil?
Beni güçlüklere, zorluklara davet ediyorsunuz. Yani rahat rahat yaşıyorum işte şu an. Okul devam ediyor. Kimse bir şey demiyor.
Ben seni ebedi bir ebedi bir rahatlığa davet ediyorum.
Rahatım ben şu an yani. Şimdi istiyorum ama çok büyük bir zorluklar, çok güçler var. Bir kere aşılması gereken fikirler, düşünceler, ikna edilmesi gereken zihinler var. Anneler, babalar, kardeşler.
Ben seni ebedi bir rahatlığa davet ediyorum. Diyorum ki bu geçici dünyadaki rahatlığı bir kenara bırak. Zorlukları üstlen ki bu dünyadaki zorluklar bile geçici. Ebeden geçici zorluk olmaz. Mutlaka değil mi? Zorlukla beraber muhakkak kolaylık vardır.
Böyle gençlere ben İnşirah suresini çok okumalarını tavsiye ederim. Bol bol İnşirah okuyun. Allah mutlaka size verdiği zorluğun arkasında kolaylıklar verecektir. O evliliğin getirdiği zorluklarla beraber mutlaka güzellikleri, kolaylıkları göreceksiniz. Evladınızı kucağınıza aldığınız anda, eşinizle birbirinizin elini tutup gözlerinizin içine sevgiyle baktığınız anda zaten evinizin içi bereketlenecektir. Ama kim evi bereketlenir? Bu hadise iman eden, inananın evi bereketlenir. Ben diyorum ki bu dünyada geçici süreliğine zorluğa katlan ama ebedi dünyada mutlu ol. Şeytanını yen, nefsini yen, zevklerini, heva ve heveslerini bir kenara bırak. Çünkü bir genç her an günaha, hataya, yanlışa, çukura, bataklığa batmaya mahkum. Bugünkü sistem buna göre kurulmuş sevgili. Bugün Türkiye'de ve dünyada günah işlemek bedava. Hatta günah işleyene para veriyorlar sevgili kardeşim. Kendinizi kurtarmanız kolay değil. Allah o günahlardan, o bataklıktan korunmanız için size meşru ve yaptığınız zaman, evliliğinizi Allah rızası için yaptığınız zaman her anı ibadet hükmünde olan, nafile ibadet hükmünde olan bir hayat ya. Evlendin, eşinle mutlu, huzurlu, Allah rızası için bir evlilik yapıyorsun. Bil ki her anın, her saniyen nafile ibadet hükmünde. Daha ne istiyorsun? Gece kalkıp namaz kılsan ekstra. Eyvallah güzel ama.
Şimdilik teşekkür edebiliyoruz hocam. Tam ikna olmadım ama yani ne yapalım?
Biliyorum tam ikna olmadığını, çünkü zihinler karışmış yani. Biz burada birkaç dakikalığına size bu güzellikleri aktarıyoruz. Birazdan buradan çıkıp efendim hayatın içerisine aktığın andan itibaren cep telefonunu açıp sosyal medyada, Twitter'da, Facebook'ta gezmeye başladığın zaman, Instagram'a girdiğin andan itibaren benim bu sana söylediklerimin efendim milyonlarca zıtıyla ilgili haberler akacak. Çünkü gençlere öyle söylüyorlar. Ya deli misin diyor. Bir tane bayanla bir tane erkekle işte bayan içinde evlenip bir ömür boyu hayat yaşayacaksın. Allah senin için milyarlarca bayan ve milyarlarca erkek yaratmış. Ya bir insanla niye bir ömür harcayacaksın ki? Sen işine bak. Bugün biriyle, öbür gün başkasıyla, öbür gün hiçbir sorumluluğun da yok. Evlilikle ilgili bir problemin yok. Bakma işin yok, şu yok, bu yok falan falan. Ve bir sürü pazara gittiğin zaman diyor ilk gördüğün tezgahtan domates alıyor musun? Bütün şöyle tezgahları bir dolaş, bak domateslere, ondan sonra al. İlk tanıştığın insanla niye evleneceksin? Aa deli misin sen? Üniversitedesin, hemen evleneceksin. Ya bir dur bakalım, üniversitede binlerce genç kız var, binlerce delikanlı var. Hayatını yaşa, gez, toz, flört et. Onunla bak bakalım tenleriniz uyum içerisinde mi değil mi? Bak kulağa ne kadar hoş geliyor. Ne kadar tatlı geliyor. Bırak onu artık. Yani bay bayan evliliklerini artık biliyorsun işte e, cinsiyetsiz toplum aldı başını gidiyor. Cinsel tercihler değişmeye başladı. Allah muhafaza. Bizim referansımız Kur'an ve sünnet sevgili kardeşim. Biz sadece evliliğimizi değil, Hayatımızın her anını Kur'an ve sünnet ekseninde yaşayacağız. Başka bir referansımız yok. Her anımız, üniversitemiz, mesleğimiz, evliliğimiz, aile hayatımız, iş hayatımız, sosyal hayatımız, yememiz, içmemiz, gezmemiz, tatilimiz, oturmamız, evimizin içi, her şeyimiz Kur'an ve sünnet ekseninde olacak. Bu Kur'an'ı ve sünneti hayatımızın merkezine koyduğumuz anda bütün sorunların kolayca çözüldüğünü zaten göreceğiz.